Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, ne yapıyoruz gençler? Bugün gençler e, Ege ile beraber çok güzel bir video çektik gençler. Gençler bol montajlı bir video oldu ve e, gayet güzel bir video çıktı gençler. İlk ona da girdik. E, gençler e, bu videoya eğer beş like gelirse Ege bir tane parkur açacakmış. Onu oynarız ve on like gelirse de C M B e, Rüzgar'la oynarız gençler. E, ve hala like atmadıysanız like atıp kanala abone olmadıysanız abone olursanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Ve gençler videoyu sonuna kadar izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Ve akşamları yayınlarımız oluyor gençler. Onlara da katılmak için kanalımıza abone olup like atarsanız siz de gelebilirsiniz gençler. Hadi o zaman videoya geçelim. İyi seyirler. İyi... Ne diyeceğimi unuttum. Boş verin. Hadi bay bay. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz gençler? Ee, Aqua Fortnite.
Fortnite oynuyorum.
<laughs> Arkadaşlar bugün Ege ile beraber e, Fortnite'da şunu alayım kanka, ayıpsın ya. Şu meyve suyunu bari bana. Bak altımı kırma. Aa, şunu ben alayım. E, gençler bugün sizlerle beraber yanımda Ege var. Ege kanka hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, arkadaşlar bugün Ege ile beraber maden oynuyoruz ve e, Aquaman kostümüyle oynuyoruz. Ve yorumlara gençler e, Aquaman kostümüne onda kaç veriyorsunuz onu yazmayı unutmayın. Kanka sen onda kaç veriyorsun?
Valla ben onda sekiz.
Aynen onda sekiz. Tam onda sekiz abi. Gençler siz de yorumlara yazın onda kaç veriyorsunuz ve hala like atmayıp kanala hala abone olmadıysanız bunları yapın gençler.
Bu video sekiz milyon trilyon like gelirse yeni bir video gelecek.
Abone olup like atın. <laughs> sekiz milyon trilyon. Evet arkadaşlar sekiz milyon trilyon like gelirse bir video daha gelecek.
sekiz milyon trilyon like. Ve dans zamanı.
Okay.
Hayır bu dans değil, bu dans değil. Heh.
Evet evet evet. Evet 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 evet.
Lan yeter, başım şişti. Doymadım daha fazla. <laughs>
Oo!
O anda.
Perfect time. Ah, ah.
<laughs> Çok havalı oldu lan.
<laughs> Çok havalı oldu.
Bunun şerefine iki milyon trilyon trilyon like gelir tabii ki de.
Bunu, aynen. Bunu evet evet.
Aynen sekiz çıktı. Roket çıktı. Roket çıktı.
Roket çıktı roket.
Fondip bombası içiyorum.
Fondip bombası.
İnşallah birisi kafamın içine almaz.
Fondip bombası değil o.
Ay fondip bombası diyorum ya.
Fondip fıçısı. Ananı.
Lan oğlum dakika bir gol bir.
Birader ne yaptınız?
Bunlar ne yapıyorlar abi? Bun...
Ne oldu ben anlamadım.
Ne oldu az önce abi? İlerliyorduk insan gibi. Ya böyle bir şey yaptılar abi.
Dördüncü deneme yeter.
Ah. Arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şu an e, kaç oldu abi? altıncı oynayışımız. Ve yine altıncı denemedeyiz gençler.
Bu sefer çiftlik gittik ölmemek için.
Evet evet bu sefer çiftli girdik.
<laughs>
Oo, bu sefer... Ama bak çi çiftli'de de güzel loot çıkıyor.
Hayır, bu yedinci deneyim.
Bir dakika.
Arkadaşlar burada yedi, yedinci deneyişimiz. Evet, tactical çıktı.
<laughs>
Şimdi siz bittiniz tactical.
Vallahi şu an kaçıncı olduğunu hatırlamıyorum ama on, e, altıdan fazla oldu. Siz çoğu maçı izlemiyorsunuz tabi ama şu an bir maç izlediniz.
Tabii yani. Siz bir maç izliyorsunuz. Biz yedi maçtır işkence çekiyoruz.
Evet. Evet. O yüzden bir like atın gençler yani.
Like atın, daha montaj, edit falan yani bu yani hepsine uğraşıyor yani.
Evet evet. Daha küçük resmi olsun.
Yani uğraşıyor doğru.
Evet.
Lütfen bir de anlatma, altında adam var. Ben onun aklını alırım diyecektim, önüme geldi.
Öldürdüm.
Dur üstünü tara. Vurma.
Bir dakika. Arka. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika kanka.
Ben de
Vurun!
şu bir üstünü tarıyorum. Öldü, üstünü tarayamadan öldü aga be.
Vurdum. Tam öldü. Arkada da var adam. Bambi Bambi reis. Gel reis.
Bambi ise alırız.
Ya bir dakika bir dakika. Bambi dedim de bir dakika. Vuramadım.
Ama bunun neresi Bambi?
Bambi dedim de vuramadım abi.
Al git.
Bir dakika kanka bir dakika. Şu kapıyı kapatmam gerekiyor. Beni basıyorlar ya.
Adam.
Beni bastırıyorlar.
Adam.
Bir dakika kanka. Alırsın değil mi?
Aldım.
Helal. Abi niye edit yapmıyor?
Oğlum bir şey diyeceğim. Burada eşya yok ki. Neden burada şey gösteriyor? Baksana.
Ateş böceği kavanozu olması gerekiyor burada. Buralarda bir yerlerde oluyor. Ya bak. Bir Bambi reis daha. Ölecek abi. Abi ben öleceğim. Ben öleceğim. Ben öleceğim.
Ba Bambi'den nerede?
Tamam ben öldüm.
Ben orada diyecektim ama öldürdün, ayıp değil mi?
Bak bir köpek balığı daha var. Gel köpek balıklarla gidiyoruz.
Tamam kanka bir dakika bekle ben.
Aha. Tamam drop'u açıyorum.
Bak burada adamlar var.
İçinden Scar çıktı ne olur.
Abi adam var.
Aa tüfeği çıktı ya.
Abi adam var.
Tamam trambolin basıp mı yanına geleyim, yaşayabilir misin?
Abi çok kötü sıkıyorlar.
Hadi. Tamam geliyorum. O zaman trambolin basıyorum. Trambolin basayım mı?
Bas istersen.
Hayda dur bir dakika, benim tuşlar değişmiş.
Abi bir dakika vuruyordu var ya.
Benim tuşlar değişmiş, bekle.
Tamam kanka. Ya abi çok kötü vurdular. Çok kötü vurdular. Büyük ihtimalle öleceğiz.
Tamam oldu mu?
Öleceğiz abi, öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Öldük, öldük, öldük.
Abi niye olmadı?
Öldük, öldük, öldük. Ama bastım ya can, belki ölmeyiz.
Geldim.
Çok kötü vurdum adama. Gel abi rush, şu adama rush. Arkadaşı var abi.
Ulan mermim yok. Tek pompayla mı dalacağım?
Abi vurduk ya abi, ben ölüyorum.
Diğer ki?
Kanka öldür. Kanka hadi adamsın hadi. Öldürürsün kanka.
Abi tek av tüfeğim kaldı.
Hadi abi.
Aa pompalı mermisi buldum. Sana muhtaçım. Şans mı? otuz bir.
Hadi abi.
Aa yok hocam bastı bile. Sen bayıldın mı?
Öldür kanka, ben bayıldım. Öldürsene kanka ya, öldür.
Dur yanına geliyorum.
Aga. Kanka orada, kanka orada. Kanka alırsın, o adamda yüklemeli var. Aga beni öldürdü.
Aga be.
Hadi kanka sana bırakıyoruz be. Kanka üstten rushlayabilir. Helal. Kanka yandan geliyor. Ya aga be. Neyse gençler, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, güzel bir maç oldu bence.
Allah'a şükür altıncı deneyişte yaptık. İlk ona girebildik.
Evet. Evet gençler, videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz gençler. Kendinize çok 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 iyi bakın. Gerçekten videoyu buraya kadar izlediyseniz beni çok mutlu edersiniz. beş like gelirse e, parkur yapacağız ve on like gelirse gençler C M B Rüzgar'la video çekeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın ve hoşça kalın. Like atın.